Evet, canlı yayın devam ediyor. Bugün de bizim için çok özel bir gün, sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlarım bana sürprizler hazırlamışlar. Birazdan onları da getireceğiz, ekranlara getireceğiz. Gerçekten çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. 2025'in ilk programı, öte yandan birinci programla sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. 2020 yılında başlamıştık biz bu yolculuğa. Oğuz Beylerle birlikte, Global Medya ile birlikte bu yolculuğa başladık. Çok heyecanlıydık. Neler yaşadık neler. İnanılmaz şeyler yaşadık. Ekranda siz de tanıklık ettiniz gerçekten. Şimdi bir bölümlerini, bazılarını ekranlara getirmek istiyorum. Merak ettim nasıl VTR'ler sevgili Pınar hazırlattırdı. Bir VTR bir ekranlara gelsin. Sizlerle beraber ben de izleyeceğim inşallah. Buyurun. Hiçbir sorun, hiçbir dert çözümsüz değildir.
Yalvarıyorum sana ben sana yalvarıyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ezgim, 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 Ezgim.
Kızını sana getirdim.
Ben senin elini ayağını Sen varsan bizim gençlerimizi kimse ziyan edemez. Kimse bizi yıkamaz.
Didem ablama gerçekten burada teşekkür ediyorum. Kadınların arkasına destekçi olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim.
O canım benim, canım benim, canım.
Allah sizden, doğuran ananız babanızdan, Allah'tan teşekkür ederim gerçekten.
Ay, estağfurullah. Ay, ay, canımın içi, canımın içi.
Bu esaslı bir mesajım.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Buyurun, çok teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yardımlarınız için teşekkür ederim.
İyi ki de varsın Didem abla. Allah razı olsun. İyi ki de çağırdın. İyi ki de geldin. Cenab-ı Allah'ım yolladı beni buraya. Önce Allah sonra siz.
Bak biz de varız, vazgeçme var, merak etme. Açık söylemek gerekirse asıl ben size çok teşekkür ederim. Çünkü bana güvendiğiniz için, bana geldiğiniz için ben size sonsuz bütün kalbimle teşekkür etmek istiyorum. Ama çok güzel olaylara imza attık. Çok gerçekler ortaya çıktı, cinayetleri aydınlattık, kavuşmalar yaşadık. Yani vallahi hep söylüyorum, sık sık da dile getiriyorum. Çok mu dile getiriyorum sık dile bilmiyorum ama iyi ki bu programı yapıyoruz. İyi ki bu programda birlikteyiz. İyi ki sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlarım bir VTR daha hazırlamışlar. Şöyle bir geçmişi bir hatırlayacağız tekrar. Hatırlayalım mı? Ne dersiniz, bir ekranlara gelsin lütfen. Biz kızını bulduk, sana getirdik.
Ezgi. <laughs> Ezgi. Tamam. Didem ablana güven.
Sizi buradan el ele gönderiyorum.
O benim canım.
Biz de varız, vazgeçme de var, merak etmeyin.
Son dakika bilgisi: kayıp döndü, bulundu.
Canım benim ya. Yalnız değilsin ya, biz varız. Gözün aydın. Sevgili Gülşah'ı bir günde buldum. Dürdane'yi bulduk. Ya. Gözün aydın. Tatlım, rica ederim. Ve sonunda Ecrin bulundu. Şükürler olsun valla. Çok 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 mutlu oldum. Efendim Dicle'yi bulduk.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Gözün aydın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Dicle bulundu.
Evet.
16 yaşındaki sevgili İlayda bulundu sevgili izleyiciler. Sahipsiz değilsiniz ya. Gerçekten güzel olmuş VTR'ler. <laughs> Elinize sağlık, ekibin eline sağlık. Genellikle kızıyorum ve siz de bana kızıyorsunuz biliyorum ama bu fazla böyle her şeyin mükemmel olmasını istemekten kaynaklanıyor. Yani kırdıysam ekibimi sizin önünüzde bir kez daha buradan özür dileyeyim ekibimden. Şimdi büyük bir sürpriz daha hazırlamışlar. Gerçekten çok şaşırdım, çok da mutlu oldum. Kayseri'den bir vatandaşımız Ali Karabıyık şiir yazmış bana. İnanamadım. Ali Bey nerede? O şiirini bir okusun istiyorum. Ali Bey, Kayseri'den bir...
Buyurun.
Ali Bey selamlar, nasılsınız?
Aleykümselam, teşekkürler, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Bayağı uzun uzun şiir yazmışsınız bana. İnanın yeni haberim oldu. Çok da merak ediyorum. Bir okur musunuz o şiiri? Yani kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık.
Tabii.
Babam da benim deyişler yazardı. Allah rahmet eylesin. Biraz da ona benzettim. Merak ediyorum.
Memnun oldum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Değersiniz Didem Hanım. Değerli olduğu için yazıyorum, yazdım.
Ay Allah razı olsun.
Ben sadece bir kıtasını okuyacağım. Zamanımız yetmezi tabii ki.
Evet.
Şairin gönlünde sözcükler kalmaz, İlhamlar coştukça defterler almaz. Arslan yürekliler yolundan yılmaz, pes etme vazgeçme, Didem'e gel, pes etme vazgeçme, Didem'e gel. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Ay sağ olun. Yani aslında beni yakından tanıyanlar bilir. Ben bu tür seremonilerden çok hoşlanan bir insan değilim.
Ama gerçekten o kadar çok büyük bir emek var ki bininci program olunca da bu sürprizi arkadaşlarım hazırlamak istediler. Beni yakından tanıyanlar bazen fazla tevazu da iyi olmuyor değil mi? O sevgili Oğuz yapımcıma danışayım. Gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz çalıştık ama şimdi bu programa başladığım zaman bana çok teşekkürler Ali Beyciğim. Sağ olun, var olun. Ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık. Şimdi herkes bana röportaj teklifinde bulundu. Ya kimler kimler. Gel ya, niye haberi bıraktın, niye buraya geçtin? Herkes zannetti ki mecbur kaldım buraya. Hayır, ilk kez açıklıyorum. Röportajı ekrandan vereyim. Ben Habertürk'te çalışıyordum. Burada güzel bir program Oğuz Beyler ve Show TV yönetimi bir program yapacaktı. Sonra Sayın Kenan Tekdağ dedi ki... Ben daha doğrusu konuştuk kendisiyle. Sonra Sayın Kenan Tekdağ beni Sayın Didem Hanım'a işte tavsiye etti. Sonra Oğuz Beylerle birlikte bir araya geldik ve arkasından bu yolculuk başladı. Yani ben Habertürk'ten kendi arzum ve isteğimle Show TV'ye geçtim. Tabii ki en büyük desteği bu yolculukta beni öneren, çok teşekkür ediyorum kendisine. Başından beri Habertürk'te beni destekleyen Sayın Mehmet Kenan Tekdağ. Arkasından Show TV'deki 5 yıllık bu yolculuğumda bana sonsuz desteğini sunan, her zaman Didem Hanım artık siz Show TV'nin yüzü oldunuz diye bu desteği bana her zaman hissettiren Sayın Didem Ciner'e birinci programda bütün kalbimle ama bütün kalbimle çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve arkadaşım, sevgili arkadaşım Oğuz Karali'ye ve Mustafa Gülnahar'a da çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yolculuğa çıktık. İnşallah nice programlara. İnşallah, İnşallah hep birlikte, hep birlikte. Keselim mi pastayı? Evet. Aynen. Efendim nice programlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kestim pastamı. Allah. Sağ olun. Döndüreyim madem. Evet. Ay kapanmadı. Kapat Oğuz. Ha, ama ellerim. Ay çok teşekkürler. Çok çok sağ olun. Kapatıyoruz evet. Yılın ilk programında Oğuz Bey dedi ki Didem beni konuşturma ama bu arada Oğuz'la biz yıllardır Show TV'de yıllar önce çalıştık.
Evet.
İyi ki birlikteyiz.
Tabii 20 seneden fazla oldu. İyi ki.
20 senelik bir arkadaşlığımız var.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Özellikle ama en büyük teşekkürü ekran başındaki siz değerli Vazgeçme izleyicilerine söylemek istiyorum. Çünkü sizin desteğiniz olmazsa biz bugüne kadar gelemezdik. Ama bu samimiyet ve gönül yolculuğu aramıza kurulduğu için de ayrıca çok mutluyum. Sağ olun, var olun. Yarın görüşmek üzere. Desteğinize devam değil mi? Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, görüşmek üzere.